Arkadaşlar. 4 tıka kadar doldurduktan sonra vurduk. Mesela 10 numara gidiyor arkadaşlar. Alıyorum. Yine 4 tıka kadar doldurup sağa doğru falso veriyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel. Merhaba arkadaşlar, SERO UFL kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nasıl sert bir şekilde free kick atabilirsiniz, güzel bir şekilde free kick atabilirsiniz, bunu göstereceğim. Arkadaşlar şu anda bu normal oyunun ana menüsündeyim. Burada arkadaşlar ben kolla anlatacağım bu arada. Ama klavyeyle oynayan arkadaşlar için de yine birkaç bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde, evet tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu ana menüde free kick kullanmak istiyorsanız konsolun D-pad kısmına bir kere basıyorsunuz. D-pad dediğim şu yanda gamepad'in ok tuşları vardır ya, sağ sol. Aşağıya basıyorsunuz arkadaşlar. Evet, aşağıya bastığınızda free kick yeri açılır zaten. Arkadaşlar burada anlatmayacağım ama bakın şu şekilde, hatta göstereyim size nasıl atılacağını. Şu şekilde arkadaşlar bak. Ya en azından sert gidiyor. Şimdi arkadaşlar temel beceri oyun diyorum. Bir tane hatta sizin için serbest vuruş kısmına geleyim. Vuruş dedim. Gelişmiş serbest vuruş. Kolay kolay alayım. Başla dedim. Lan Gareth Bale abi. Evet arkadaşlar, hatta kötü bir oyuncuyla atacağım. Şimdi ilk önce şöyle duruyoruz. Konsolda aşırtma tuşu arkadaşlar. Aşırtma tuşunuza basılı tutup free kick'i de 4 barakada doldurup şöyle bak zınk hızlı bir şekilde gider bakın şu şekilde şuraya alıyorum. Bu olmadı arkadaşlar. Şu şekilde hop. Evet. Şu şekilde arkadaşlar, bunun bu arada hani şu şekilde atalım bak bir tane. Şu şekilde bak zınk. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani girmese bile sert gidiyor. Yani bu Gareth Bale arkadaşlar. Yani buna siz bakmayın. Yine güzel gidiyor. Bu Gareth Bale olduğu için arkadaşlar şut gücü falan normal free kick çeken oyuncularınızla atarsanız daha güzel gider top. Şu Bale'ı değiştireyim. Mesela bak şu adamın görüyor musunuz? 111 free kick var. 107 şut gücü var mesela. Bununla çekersem bakın şimdi. Abi antrenmanı bitir dedim. Nerede o? Vuruş. Serbest vuruş. Evet gördüğünüz gibi Mostovi diye bir oyuncu. Şimdi mesela bu adamla vuracağım şutu. Tabi bunu biraz daha ayarlayacaksınız. Şu şekilde ayarladım ben mesela. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekilde mesela.
Şu şekilde atıyorum. Aşırtma tuşuna basılı tuttum. 4 tık ve gördüğünüz gibi. Öncelikle burada zaten serbest vuruş kısmına geldiğinde bakın. Free kick yüksek olması lazım. Uzaktan şutları iyi olması lazım. Şut gücü de mesela Roberto Carlos çok güzel olur arkadaşlar. Varsa eğer onunla çekin. Şimdi mesela başla tuşuna basıyorum. Gelelim abi şöyle. Antrenman merkezi yüklensin. Evet. Şimdi arkadaşlar şu şekilde geldikten sonra konsolda aşırtma tuşu var. Aşırtma tuşuna basılı tutup 4 bara kadar doldurup falso vereceksiniz arkadaşlar. Falsoyu da sol analogla veriyorsunuz. Bakın 4 tıka kadar doldurdum. Hop. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu şekilde mesela. Şu şekilde dolduralım. 4 tıka kadar doldurdum. Vurdum. Direğe vurduk ya. Abi burada bari direkler. Rahat bırakın be. Şu şekilde doldurduk arkadaşlar. 4 tıka kadar doldurduktan sonra vurduk. Mesela 10 numara gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde sol analogla, hani oyuncuyu kontrol ettiğiniz sol analogla sağ veya artık yeriniz neredeyse sola doğru falso veriyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi free kick yaptık. Bir tane direğimiz oldu. Yani direkler biliyorsunuz şey oluyor. Sizin için hatta oyuncu değiştirme diyeceğim. Şuradan mesela kimle yapabilirim? Bunun gerçekten bayağı iyiymiş. O yüzden güzel vurmuş olur. Ya bunun dışında benim de çok güzel şey yapan yok ki arkadaş. Muhammed Salah'la bir deneyelim bakalım bir de. Muhammed Salah'ın da çok iyi değildir ama neyse. Deneyeceğiz arkadaşlar. Vuruş. Hatta zora gelelim. Dur lan, ne gelişmiş ya. Serbest vuruş zor. Evet arkadaşlar, kalede kaleci var bu sefer. Bu sefer Mostovo ile atalım ya. Çünkü kalede kaleci var. Başla diyorum. Hadi bakalım. Antrenman merkezi yükleniyor. Evet. Kalede kaleci var. Bakalım atabilecek miyiz? Şu şekilde alıyorum. Yine 4 tıka kadar doldurup sağa doğru falso veriyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şut. Oha, bu ne kardeşim? Öyle olmaz ya. Şu şekilde zınk. Kaleci kurtardı be. Tüh. Lan senin ben. 4 tıka kadar basıp sola doğru falsoyu gömüyorum arkadaşlar. Hop. Lan ne yaptın? Değil. Şu şekilde. Hop. Gördüğünüz gibi uf. Abi aşırı güzel gidiyor şutlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani her attığınızın gol diye bir şey yok arkadaşlar. Yani kaçırabilirsiniz. Sonuçta her attığınız gol olsa zaten Evet. Bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrardan çok kısa bir şekilde özet geçiyorum. Arkadaşlar tekrardan çok kısa bir şekilde özet geçiyorum. Mesela şu şekilde vuralım bir tane daha. Ah be. Çok kısa bir şekilde özet geçeceğim arkadaşlar şimdi. Şu antrenman bittikten sonra işte bazen de niyeyse olmuyor. Şu şekilde. Buradan alttan vuracağız. Alttan nasıl vuruyorduk lan? Evet, alttan vurduk arkadaşlar ama olmadı. Evet. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yapacağınız işlem, şöyle bir özet geçecek olursak antrenmanı bitir diyeyim ben. Özet geçecek olursak arkadaşlar, yapacağınız iş, şurada mesela topun başına geldiğinizde yapacağınız işlem aşırtma tuşuna basılı tutmak. Ondan sonra şöyle bir yön alıyorsunuz. Falso, oyuncunuzun falsosu yüksekse biraz daha şöyle kaleciye doğru getirin. Mesela Aubameyang'ın çok olmadığı için şu şekilde tutuyorum. Ondan sonra basılı tuttuktan sonra şu şekilde biraz daha kaydıralım. Dolduruyorsunuz 4 dişe kadar, sola doğru falso veriyorsunuz. Bakın çok güzel ve sert gitti şut. Hani bunu bilmeyenler şu şekilde atıyor arkadaşlar. Ben de bu şekilde atıyordum önceden. Şu şekilde atıyordum. Göstereyim hemen. Bak şu şekilde atıyordum bak. Görüyor musunuz? Yavaş süzülüyor. Saçma sapan süzülüyor. Öyle değil. Aşırtma tuşuna basılı tutuyorsunuz. Sol analogla işte mesela buradaysanız sola falso veriyorsunuz mesela. Buradaysa mesela şu şekilde falso veriyorsunuz. Hop diye sert vurma aşırtma tuşuna basılı tutmayla oluyor arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bunu bilmiyorsanız arkadaşlar ve bu bilgi işinize yaradıysa lütfen bir like atıp yorum atmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir tane daha deneyelim şöyle. Şu şekilde gayet güzel gidiyor. Siz bunu da arkadaşlar antrenman yaparak ustalaşabilirsiniz. Az önce dediğim gibi. Mesela şu şekilde bir tane daha deneyelim. Hop. Evet, bu da olmadı. Evet. Yani sert vurma bu şekilde oluyor arkadaşlar. Her attığınızın gol diye bir şey yok arkadaşlar. Yani her attığınız gol olsa zaten diyecek bir şey bulamadım. Neyse. Evet. Bu video bu şekilde olsun arkadaşlar. Eğer bu bilgileri bilmiyorsanız, işte yeni öğrendiyseniz gidin deneyin arkadaşlar. Evet. Videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı arkadaşlar. Videolarımdan bildirim almak istiyorsanız bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Bay bay.